Evet. Şimdi anlaşıldı.
Davacı oldu bizden mi? O konuda.
Tamam. Peki bu Çalca Mahallesi 2. etap 7 nolu yeraltı soğuk hava deposu için
Evet.
şu anda 1390 metrekare. İhale şartlarını okudunuz mu?
Okudum.
Hepsini biliyor musunuz? Peki. Bir yıllık ihale yapılıyor.
Doğrudur.
Muammen bedel 10.000 artı KDV şu anda gözüküyor.
Aynen. Doğru.
Evet, peki. Bununla ilgili olarak teklifiniz nedir? Bu arada şirketin kontrolleri falan yapmışsınızdır zaten arkadaşlar. İdari müdürlerimiz, imza sürücülerimiz her şey hazır değil mi?
Var başkanım. Var her şey başkanım.
Şirket temsilcisi tamam.
Var her şey.
Peki.
Vekalet var. İmza sürüsü.
Yayın iznimiz hazır.
Var başkanım, o da imzalı.
Tamam. Peki. Evet Veysel Bey, bu bağlamda teklifinizi alalım. İlk teklifinizi alalım.
Valla ne yapalım başkanım?
10.000 lira diyor, 10.200 lira.
10.200 yapalım ya.
Yani o 10.200 lira bizim şeyin altında. Beklentimizin altında, onu söyleyeyim.
11.000 olsun başkanım.
O da altında. Ben açık konuşmayı severim. Hem bir taraftan canlı yayın yapılıyor. Siz de biliyorsunuz aslında oranın ne ödeyeceğini <laughs> aşağı yukarı. Ona göre şey yapalım, değerlendirme yapalım.
Şimdi zor.
11.200 ikinci teklif diye yazın arkadaşlar. İlk teklif 10.200'dü. İkinci teklif 11.000. Evet. Üçüncü teklifimiz nedir?
11.500 olsun madem başkanım. Bu ekonomi zor. Zor zamandan geçiyor.
Zor, zor. Ekonomi zor biliyorum ama tabii ki bir şeyin ederini de
Ki çiftçi zor zamandan geçiyor biliyorsun.
almadan sıkıntı yaşar.
Ama doğru söylüyorum başkanım da.
Biz ederi de olsun, siz de üzülmeyin, biz de üzülmeyelim. Karşılıklı bir şey yapalım dedik. Bir güzellik daha yapın da şunu kapatalım inşallah.
Siz yapın o güzelliği gayet tamamdır.
Düzlüğe mi 12'ye?
Demeyin başkanım. 11,5 iyidir yani.
Siz bize güzellik yapın. Siz deyin dedim, benim dedim kabul etmiyor.
Başkanım ben 4 ay kullanacağım, 12 ay para vereceğim.
Evet.
Biliyorum yani.
Ne diyorsunuz en son? 11 ya üzerine çıkmıyor musunuz?
11,5 dedik işte. Başkanım.
Son teklifiniz mi?
Efendim?
12.000 olsun başkanım. Öyle olsun sizin dediğiniz gibi.
Peki 12.000 olsun. Peki. Ben demedim, siz dediniz. Ben söyledim.
Tamam, biz dedik başkanım. Başkanım bir şey arz edebilir miyiz?
12.000, şunu bir tamamlayalım. 12.000 son teklifiniz mi?
Tamam. Evet.
Peki o zaman 12.000 son teklif diye yazın. Çıktıyı alalım, imzalatalım. Evet, bu birinci ihalemizi tamamlamış oldum. Buyurun, dinleyelim.
Başkanım siz burayı bir yıllık veriyorsunuz ya. Biz buranın sahasına kantar yapacağız, yapamıyoruz. Paket taşı yapacağız, yapamıyoruz. Yani hiçbir şey yatırım yapacağız, yapamıyoruz.
Ama yıllardır da orada duruyordu. Siz mi işletiyordunuz geçen sene orayı?
Hayır hayır.
Biz oraya bir 3 yıllık oldu, bizimki bitti.
Hı.
Şimdi yani 3 artı 3.
Şimdi 3 yıldan beri de bir şey yapabilirdiniz zaman, değil mi?
Yo yo.
Yapılamamış.
Yo yo şöyle başkanım. 3 artı 3 ya da 5 artı 5 olsa Biz yani söz veririz, buraya kantar da yaparız.
Şimdi üzerine çalışacağız. Bir senelik için bir kafamızda bir proje var. Orayı şöyle bir değerlendirelim, iyice diyelim.
Tamam başkanım.
Tamam başkanım. Tamam.
Ondan sonra zaten önümüze bakarız.
Tamam başkanım.
Tamam başkanım.
Uzun vadeli kiralayacaksak uzun vadeli kiralarız. Yoksa başka bir şeyler ne yapabileceksek orada biliyorsunuz dondurucu şey de var. Tesisimiz de var.
Biliyorum, biliyorum başkanım.
Üzerine bu düşündüğümüz projeler var. Bakalım hayırlısı olsun diyelim inşallah.
Tamam, hayırlısı olsun inşallah.
Burada bu siz sadece patates ama şey yapıyorsunuz.
Evet.
Başka burada neler şey yapılabilir bu bölgede?
Hiçbir şey olmaz başkanım.
Bizim bildiğimiz bir şey yapılabilecek bir şey kuru gıda konmaz. Başka bir depo konmaz buraya. Ama siz eğer içini soğuk havayla döşeyip möşeyip öbür taraf gibi yaparsanız o ayrı bir mesele. Yani o da bilmiyorum sizin maliyet ne olur, nasıl olur.
Evet.
Patatesten başka biz bir şey düşünemiyoruz. Yapılabilecek de bir şey yok.
Yapılacak bir şey yok diyorsunuz. Peki, teşekkür ederim. O zaman ikinci ihaleye geçiyor muyuz hemen arkadaşlar?
Açtım başkanım ikinci ihale.
Tamam, ikinci ihaleyi açıyoruz. Yine burada da hemen yanındaki 8 nolu yeraltı soğuk hava deposu 1500 metrekare bunun da şeyi alanı. Evet, bunun için Veysel Bey teklifiniz nedir?
Bunu da o bunun yeri ne kadar da dedin başkanım?
Bu öteki 1390, bu 110 metrekare daha büyük ondan.
Valla bu başkanım bunu da o
10 bin.
12.500 ek burada abi ya. Ondan 1000 lira fazla oluyor ya da 500 lira fazla.
12.500 dedim ilk teklif.
Ha, 12.500 olsun.
Peki başka? İkinci teklifimiz ne?
valla bir, bu şimdi öyle şey etti mi
Yok bu yani bu orada bir yerde.
aynı olsun başkanım yani değiştirmeyelim ya.
Evet.
Aynı olsun ikisi.
Yok yok, bura büyük farklı abi. 13.000 lira da bunu yaz. Başkanım ihaleyi bitirsin.
Veysel Bey ne derse o.
Tamam 13 yap.
Yani şimdi siz de ben de demeyelim.
Tamam 13 yap. Bu beni bana şey etmeye geldi buraya bu.
Veysel Bey beni zorladılar da. <laughs> Peki 13.500 oldu.
Biliyorum ben bunu. 13.000 ya. 13.500 değil 13.000 başkanım.
13.000 oldu.
13.000 olsun
<laughs> Peki 13.000 olsun.
başkanım.
Evet, ilk teklifimiz 12.500, ikinci teklifimiz 13.000. Son teklifiniz mi? Peki son teklifi diye düzeltelim.
Aynen başkanım. 10.000'in üstü hep sizin güzelliğiniz.
Yok, o sizin güzelliğiniz.
İnan bak.
Siz yaptınız o güzelliği.
Onu da düzeltelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Çıktıyı alalım, imzalatalım arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizlerin de emeğini yağlı eylesin diyelim.
Allah utandırmasın inşallah.
Yalnız ben oralara geldim. Siz şimdi her gün oralardan buralara Afyon'dan kadın getiriyorsunuz buraya patatesleri ayıklaması için. Oraya elektrik hattı çekiyorsunuz, oturuyorsunuz, patatesleri döküyorsunuz, tırı da sokuyorsunuz içeriye.
Öyle mi? Çok kolay kullanıyor.
Oradan yükleme yapıyorsunuz. Ben her şeyi gördüm.
Bizim Yeni Bosnalı kadınlarımızı da orada istihdam ettiğinizi gördüm.
Evet. Bir tane.
Ama bizim kadın sayımız biraz azdı Afyonlulara göre.
Artırmak istiyoruz da
Biz
Artırın.
yer de var başkanım.
istiyoruz
Yani
Artırmak istiyoruz biz.
başkanım.
Yeni Bosna muhtarımıza da söyleyeyim.
Şuraları imzalatıyoruz.
Buradan da şey olursa ya yani çalışacak kadın olursa gönderelim oraya size de inşallah.
Şunları imzalatıyoruz. Bir de şunları imzalatıyoruz. Tamam. Niye anlatıyor?
Başkanım ben isterim ki buradan 100 tane kadın olsun.
2 gün sonra yazı işlerine gelirsin.
Yok bak.
Tamam.
Yok yok.
Tamam, ben size telefonumuz bizde var zaten.
Bulamıyorum.
Size biz telefon açtırırız. Kadın
Tamam gelsinler başkanım.
Tamam.
göndeririz oraya.
Ben
Tamam başkanım inşallah.
Yani bu çok kıymetli.
isterim yani.
Yani kadınlarımıza da bir istihdam kapısı açılmış oluyor. Teşekkür ederim Kütahya'mız adına inşallah.
Ben isterim başkanım.
Sağ olun.
İnan, inan bak isterim. Şu an tarlada 80
Sağ olun.
Yanlış mı bu?
tane bayan çalışıyor.
Evet.
80 tane Güneydoğu'dan gelmiş.
Evet. Doğrudur.
Yok bu başkanım çalıştıramıyoruz buralarda.
Doğru. Yok, biz çalışacak kadınları göndereceğiz oraya size.
Tamam başkanım.
Merak etmeyin. Teşekkür ederim. Bu da Kütahya'nın istihdamına katkı olmuş olsun böylelikle.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun, var olun.
İmzanızı alacağım şimdi.
Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ihale sona ermiş.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Nereye atıyorum baba?
Bir saniye. Al bakalım.